Ben oldukça küçük bir köyde yaşadım. Hane sayısı işte yüz yirmi kadardı. yüz yirmi yüz yirmi beş kadar. Gerçi hani nüfus hane sayısına göre oranla biraz fazlaydı. Çünkü her evde sekiz on çocuk bulunuyordu o zaman. Hazırlıklar daha ziyade yazlık ve kışlık şeklindeydi. Yani Ramazan kışa geldi, ilave bir Ramazan hazırlığı çoğunlukla olmazdı. Zaten onun hazırlığı işte sonbaharda yapılır veya yaz hazırlığı yazın yapılırdı. Evlerde de öyle hani bugünkü manada bir eşya düzeni yoktu. İşte yere serilen yataklar, top, akşam serilip sabah katlanan yataklar toplanan, yüklere dizilirdi, üzerine örtüler örtülürdü. Efendim, e, oturmak için az sayıda minder ve sedir. Herkes her zaman ayakta ve çalışır vaziyetteydi. Sadece yatarken e, oturuluyordu zannediyorum. Öyle hatırlıyorum yani çocukluğumu. E, böyle çok e, hani Ramazan hazırlığı diye bir şey zihnimde yok. Ama sonbaharda gerçekten çok ciddi bir hazırlık yapılırdı kış için. İşte etler kurutulur, efendim kavurmalar yapılır, kışlık pekmezler veya işte turşular, peynirler yazdan itibaren başlanır, hazırlanır, tereyağlar hazırlanır. Yani kışın gelen Ramazan'a zaten o ev yazdan beri hazır olurdu. Yani bir Ramazan hazırlığı olarak benim zihnimde yok çocukluğumda. Ben işte Ünye'de kayınvalidem, kayınpederimin de Ramazan hazırlıklarını biliyorum. Onlarda da Ramazanlık yufka yapılıyordu. Ramazan gelmeden işte on gün önce imeceyle bütün mahalledeki veya köydeki kadınlar sekiz on kişi birleşip küçük bir tepsi büyüklüğünde yufkalar yaparlar. Onları kuruturlar. Ramazan'da, iftarda ya da sahurda onunla hemen ıslatıp hızlıca börek yapılır. İçine peynir veya sebze yahut da kıyma gibi işler konarak yufkalar yapılırdı. İşte tarhana kuruturlar fırında. Ee, orada öyle bir hazırlık gördüm ama benim kendi yaşadığım köyde böyle çok özel bir Ramazan hazırlığı hatırlamıyorum. Kayınvalidemin bayram ve Ramazan şeyleri biraz farklıydı. O Ramazan'ı şeyle karşılardı. Hem karşılarken hem uğurlarken tüfek atardı. Bahçe kapısına çıkar. Ramazan'ın birinci gününe baklava günü diyordu. Yani sevinçle karşılanan gün. Son gününe bakla günü diyordu. Bakla da hani çok sevilmeyen bir yemek olarak ifade ediyor. Birinci günü paklavı günü, son günü pakla günü diyordu. Bahçe kapısına çıkıp eline bir parça ekmek, bir bardak su, tüfeğini de alıyordu yanına. Ezan okununca işte suyu içip bir parça ekmek yiyordu. Arkasından da üç el tüfek atıyordu. Onu sesle karşılamak, yani bir mutlulukla, sevinçle karşılamak için. Uğurlarken de Gene aynı şeyi yapıyor. Bahçe kapısında işte suyla, ekmekle orucunu açtıktan sonra tüfek atıyor ve güle güle git Ramazan, gelecek sene bu vakit gene gel diyordu. Yani aslında o gelecek sene bu vakit gene gel, ben de hayatta olayım ve karşılayayım gibi bir yeni Ramazan dileği şeklindeydi. Bir şey ister misin deyince hava fişeği getirin diyordu. Damda havai fişek attırıyordu. Yani kendisi çıkıp atamıyordu da hadi diyordu çıkın dama bunu ateşleyin, havai fişek atsın ben de onu seyredeyim diyordu. İlk defa bin dokuz yüz altmış altı yılında tuttum. Şubat sonu ya da Ocak ayına rastlıyordu. Beş buçuk yaşlarındaydım o zaman. Annem bizi her gün sahura kaldırırdı çocuklar da yemek yesin diye. Sonra sabah okula gideceğimiz zaman bir daha kahvaltı verir, öyle gönderirdi. Ben de az yiyen bir çocuktum o zaman, öyleymişim. İşte amcam, evdeki büyükler, babam Almanya'daydı o zaman. Evdeki büyükler işte bu çocuk hiç yemiyor, akşama kadar aç duruyor, oruç tutsa da tutabilir gibi bir ifade kullanınca ben de heveslendim. Oruç tutayım diye niyetlenmişim o zaman. Sahurdan sonra işte öğleye kadar atlayıp zıplayıp ben orucum diye hevesle dolaştım. Sonra ikindiye doğru acıkmaya başladım. Artık ikindide sofra hazırlıkları başladı. İşte tandır yanıyor, yemekler pişiyor. Annem de böyle tersini çevirmiş kalburun, e, kuru üzüm ayıklıyor, hoşaf yapacak. Ben de elimi uzattım, ağzıma atacağım. Artık şeyim kalmamış, takatim kalmamış açlıktan. Bu sefer annem e, yemek yapma işini bıraktı. O zaman üç aile bir arada yaşıyorduk. İki amcam, babam Almanya'da ama annem ve biz diğer çocuklar, yani sanki bir toplu yaşam vardı büyük aile olarak. E, yengelerime bıraktı yemek yapma işini. Beni sırtına aldı ve iftara kadar gezdirdi. Hiç indirmedi. Yani kıyamadı benim orucumun bozulmasına. Sonra oruç açtığım zaman da amcam bir kuzu hediye etti oruç bahşişi olarak. Yani benim için o çok kıymetli bir zamandı. Sonrasında da işte ilkokul çağlarında başında, ortasında, sonunda gibi oruçlar tutardık. Annem de hatta şey derdi, Arife günleri kurt kuş oruç tutar. O yüzden hani herkesin hiç olmazsa yaşı küçük de olsa bir kere Arife günü tutsun diye bizi teşvik ederdi. Biz de o hevesle. Hani ben gerçekten kuşların bile oruç tuttuğunu zannederdim o zaman. Kuşlar eğilip de su içince anne su içiyorlar. E olsun olsun bozulmaz onların orucu derdi. Onların su içmekten orucu bozulmaz derdi. Biz de o hevesle hiç olmazsa üç gün tutardık ilkokul zamanında. Biz çocukken diyelim ki yanlışlıkla su içtik. Olsun olsun o Allah'ın ikramıydı size diye hiç bizim orucumuzu bozdurmadan teselli ederdi diyelim. Unuttuk, su içtik. Yani ben çok iyi hatırlıyorum, böyle soğuk testiyle ikindi saati su içtim. Ama bir taraftan da oruçluyum diyorum. <laughs> <laughs> Unut, gerçekten unutarak içmiştim. Onlara hep teselli ederdi o da yani. O derdi bir Allah'ın ikramıdır. Hiç üzülmeyin. Devam edin. Sakın bozmayın. Bozarsanız yani hani ondan sonra yerseniz gerçekten bozulur derdi. Yani bu yanlışlıkla içmekten bozulmaz diye bizi teselli ederdi. İftar sofraları yemek çeşidi olarak çok çeşit bulunmuyordu. Yani her öğünde iki ya da en fazla üç çeşit. O üçüncü çeşit de hoşaf ya da ayrandı. Bir etli bir yemek yanına erişte yahut efendim pilav. Daha ziyade hani makarna çok çok hatırlamıyorum. Böyle kesme mantılar yapılırdı. Kesme erişteler yapılır. Pilav olarak da daha ziyade bulgur kullanılırdı. Pirinç az sayıda kullanılırdı ve çok da sevilmezdi. En fazla üç çeşit. Eğer bir misafir varsa, böyle uzaktan gelen bir misafir varsa yahut da iftar daveti varsa o zaman hani sekiz on çeşit yemek hazırlanırdı. O yemeklerden de benim en çok hatırladığım etli, böyle iri haşlanmış etle pişirilmiş bulgur pilavıydı. Bir tepsiye olduğu gibi dökülür tepeleme. En iyi tarafı da herkes kaşığını evinden getirirdi. Herkesin belinde bir kaşık olur. Kaşıkta nedense bir kıtlık vardı o zamanlar. Hem de şimşir kaşık, metal kaşık değildi. Şimşir tahta kaşık. Herkes kendi evinden kaşığını getirir. Pilav tepsiye tepeleme konur. Siniye hatta konur, tepsiye değil. Tepeleme konur. Yanına da mevsime göre hani ilkbahar ve yazın ayran, kış döneminde işte ineklerin sağmalı bittiği zaman da hoşaf yapılır. Tas tas hoşafla beraber o etli pilav yenirdi. Bazen de farklı yemekler de olurdu. Etli bamya, özellikle böyle kemikli etlerle hazırlanmış bamya yemekleri olurdu. Bulgur çorbası yapılırdı. Mevsime göre dolma hani çok sevilen bir yemekti. Sulu köfte yapılırdı. Mantı yapılırdı. Büyük kazanlarla, yani hareni kazanlarla mantı yapıldığını ben o davet yemeklerinde hatırlıyorum. Davetlerde de böyle insan seçilmezdi. Herkes davet edilirdi. İstisnasız herkes. Her gelen uzaktan, yakından, köyün kenarından geçen herkes sofraya davet edilir. Gelemeyenlere de iftardan önce hazırlık yapılıp işte bakraçlarla, küçük kaplarla gönderilirdi. Diyelim ki bir hasta var, lohusa var veya işte hastaya bakan biri var, engelli biri var, gelemiyor. Onlara önceden gönderilirdi, yani sonraya bırakılmazdı. Öyle güzel alışkanlıklar vardı. Ben on yaşına kadar köyde kaldım. Daha sonrasında yatılı okulda idim. Yatılı okula başladığım zaman sonbahara gelmişti Ramazan. Yatılı okulda da ortaokul döneminde oruç tutmayı yasakladılar. İzin vermediler hiçbirimize. Abim evliydi. Onun evine hafta sonları çıkıyordum. Hafta sonları oruç tutuyordum. Hafta içinde oruç tutma imkanımız olmuyordu. Çünkü sahur vermiyorlardı. İftar yemeğini saatine göre ayarlamıyorlardı. Sadece liseli öğrencilere, isteyenlere yatmadan önce saat dokuzda onda bir sahur veriyorlardı. İftarı da akşam yemeğinden işte Sanıyorum birkaç saat sonra, bir buçuk iki saat sonra iftar onlara göre hazırlanıyordu. Ee, onlar da sayı olarak pek azdı. Sonradan ben hani liseye geldiğimde yaza doğru dönmeye başladı. Biraz daha rahat tutum. Üniversite yıllarında da en sıcak zamanda tuttum oruçları. Temmuz-Ağustos aylarında gerçekten uzun günler, uzun bir yolla, bir buçuk iki saatlik yolda git gelle geçirdiğim zamanlarda, zorlu zamanlarda ama tabii Ramazan'ın bereketi, keyfi, huzuru bir başkaydı. İstanbul'daki Ramazan'da akşam saati o sokaklara yayılan pide kokusu insanı alıp götürüyordu. Çok değişik bir koku yayılıyordu akşam iftar saatine yakın. Bir de vitrinlerde ilk defa gördüğüm işte o beyaz tatlılar. Çok merak etmiştim gördüğümde. Güllaç tatlıları daha önce bilmediğim bir tatlıydı. Hem tadı güzel hem gül kokulu, üzeri böyle pembe mevsime göre e, renkli meyvelerle süslü. O bana çok cazip görünmüştü güllaçlar ilk gördüğümde. Ortak e, yaptığımız bir faaliyet olmazdı. Bireysel, belki hani e, arkadaşlar birbirini eve birkaç kere çağırdıysa o kadar. Yoksa şimdiki gibi işte gidelim şu kafede veyahut da işte Sultanahmet Meydanı'nda oruç açalım. Öyle bir alışkanlık da yoktu doğrusu. Yani e, öyle alışkanlık olmadığı için herkes evinde iftar ederdi. İftar davetleri de yine o zamanı hatırlıyorum. Büyük davetler bile daha mütevazıydı. Yani şimdiki gibi böyle iftar davetlerinde nasıl söyleyeyim, israfın olmadığı iftarlar hazırlanıyordu. Belki de benim çevrem öyleydi, bilemiyorum. Çok farklı iftarlara da gitmedim o zaman ama bilhassa Ramazan'da israf olmasın diye aşırı bir özen gösterilirdi. Evlendikten sonraki Ramazan'da Kırklareli'de ilk e, orucumuzu tuttuk. Kırklareli İstanbul'a göre dokuz dakika daha sonra e, iftar ediyor. Oldukça uzun günlerde, saat dokuz civarında, akşam dokuz civarında iftar e, ediliyordu. O, o dönemde de ben büyük oğlumu bekliyordum, doğumunu. Yine de oruç tutabilmiştim. Çok güzel bir vakit geçti. Hem izinliydim. İzinli olarak Ramazan orucunu tutmak da ayrıca bana iyi gelmişti. Yani Ramazan'da izinli olmak, hani çalışmadan, bebeğin doğumu da yakın. Böyle güzel, iyi bir vakit geçirdiğimi hatırlıyorum o zaman. Tabii hastanedeki arkadaşlardan da çok sayıda oruç tutanlar vardı. Mecbur hizmetteydik o zaman. Onlarla birlikte böyle akşam açık hava iftarları yaptık. Herkes kendi yöresine göre farklı farklı yemekleri yaparak bir arada hem evden götürdüğümüz yemekler hem bulunduğumuz mekandaki ikramlarla hakikaten güzel, keyifli Ramazan ayı geçirdik. İki yıl Kırklareli'de. Daha sonra İstanbul'da yaşamaya başladık. Tabii İstanbul'daki dönemde ilk on on beş yıl son derece yoğun geçti. Asistanlık zamanları, daha sonra işte yeni mezun olup farklı yerlerde aldığımız görevler. Asistanlıkta o kadar Ramazanları zor geçiriyorduk ki ben bir kere akşam saati iftar sadece suyla orucumu açabildim. Sonra yorgunluktan uyuyakalmışım. Uyandığımda ezan okunuyordu. Sabah ezanı. Yani sahur yapamamıştım. Ertesi günde devam ettim ama gerçekten çok zorlanmıştım. Yani o günü hiç unutamıyorum. Öğlen saati çıkıp eve gelirken böyle yollarda, rögarlardan sular akar ya, onların sanki şırıl şırıl akan bir dere olduğunu <laughs> hayal ettim. Yani oradan eğilip su içebileceğimi düşündüm. Yani oradaki rögardan akan suların sesi bile bana çok iyi gelmişti. Biraz tabii zorlu zamanlardı o dönemler. Akşam etkinlikleri özellikle Fatih'te, parklarda kuruluyordu. O belediyenin karşısında bulunan parkta kuruluyordu. Ama bana onlar biraz böyle nasıl diyeyim çok cazip gelmedi hiçbir zaman. Kitap fuarları, özellikle Sultanahmet'te kurulan kitap fuarları, Ramazan'ın hem orada gidip bir teravih kılmak, çıkışta kitap fuarını gezmek, belki daha önce alma imkanı bulamadığımız veya işte göremediğimiz kitapları bulup alıp gelmek hakikaten insanı böyle bir gönlünü ferahlatıyor o şekilde. Ama diğer şeyler belki benim tabiatıma çok uygun gelmedi. Yani böyle Ramazan eğlencesi gibi yapılanlar biraz böyle sahteci görünüyordu benim gözüme. Çok da ilgimi çekmedi. Çocuklarımı da arada bir götürdüğüm oluyordu ama nedense onlar da ilgilenmediler. Belki de benim yansıtmam dolayısıyla çok ilgilerini çekmedi. İşte Fatih Camii'nin avlusunda oluyordu bazen. Bazen o İstanbul Belediyesi'nin karşısındaki parkta kuruluyordu. Hala da kuruluyor dönem dönem sanıyorum. Bu şeyde kurulmadı pandemi döneminde ama belki bu sene yine yaparlar. Fatih'te Ramazan yine gerçekten hissediliyor. Sokaklarda hissediliyor Ramazan. O insanların telaşlı koşuşturması, fırınların önünde pide kuyrukları, akşam saati o pidelerin kokusunun yayılması yine var. İnsanlar birbirlerine ellerinde tepsilerle, tabaklarla, tencerelerle, diyelim bir aile toplanıyor, başka bir aileye doğru gidiyor ya da e, hazırlanıp giyinip e, iftar saati birbirlerine misafirliklere gidiyorlar. Biz de yine arkadaşlarımıza, dostlarımıza gidiyoruz ya da evimizde e, Ramazan iftarları hazırlayıp davet ediyoruz. Yani genel olarak Fatih'te hissediliyor Ramazan'ın geldiği. Zaman zaman yaz döneminde Yalova'ya gidip geliyorduk işte yaz Ramazanlarında. Gemiye bindiğimiz zaman veya gemi kuyruğunda beklerken sanki hiç Ramazan yokmuş gibi bir hava oluyordu. Oradan ayrılıp da Fatih'e doğru geldiğimizde bir içimizi sevinç kaplıyordu. Yani iyi, tekrar Ramazan'ın hissedildiği bir ortama geldik diye. Hem oruç tutan sayısı daha fazla sanıyorum Fatih'te, hem de oruca saygı duyan, Ramazan'a saygı duyan insan sayısı daha fazla. O nedenle orada hala hissediliyor eskisi gibi. Çok fazla değişmedi. Bireysel olarak ben çok farklı olmadığını düşünüyorum.
Yani eskiden de böyle T R T'de programlar olurdu. İşte ah eski Ramazanlar, biz o zaman çocuktuk. Şimdi de sanıyorum biz eski Ramazanlar diyoruz. Ama ben hem yakın çevremde hem de bireysel olarak Ramazan'ın çok değişmediğini, bizim algımızdaki yerinin aynı olduğunu düşünüyorum. Ama bu belki de hani çok farklı kesimlerle temasımızın olmamasından da olabilir. Daha ziyade kendi temas içinde olduğumuz, yani çok kısıtlı bir çevrede değilim ama yine de temas içinde olduğum kişiler daha ziyade musalli ve oruç tutan insanlar. Ama hastane ortamını düşündüğüm zaman diyelim ki Ramazan ayında yemekhaneye gitmiyoruz. Ben yakına kadar zannediyordum ki hani çok az insan gidiyor yemekhaneye. Sonra bir ara bir yemekhanenin önünden geçtim. Çok doluymuş. Meğerse belki de ben hani o tarafını görmüyorum ya da görmek istemiyorum. Öyle de olabilir. Yoksa karşılaştığımız Ramazan aynı geliyor bana. Bireysel olarak yüklediğimiz değerle veya görmek istediğimiz şekli görüyoruz da olabilir. Annem son dört beş sene tutmadı. O zaman da artık hani zihni melekeleri bozulmuştu. Ama yine de böyle Ramazan olduğunu fark edip önüne yemek getirildiğinde yemeği reddederdi. Sadece hani Ramazan denmez, konuşulmuyorsa ortamda o zaman yiyordu. Yoksa farkına vara vara yemeği reddediyordu. Zihni melekeleri iyi olmadığı halde, çünkü bayağı son zamanda Parkinson demans olmuştu. Yani doksan yaşına kadar, doksan iki doksan üç yaşına kadar hatta oruç tuttu. İnşallah bizlere de öyle uzun yıllar oruç tutmak nasip olur. bin sekiz yüzlü yıllarda meşhur işte Jules Verne'in bir kitabı var. İnatçı Kahraman Ağa diye. Osmanlı coğrafyasında geçiyor. İnatçı Kahraman Ağa Galata'da bir tütün tüccarı. Onun Avusturyalı bir ortağı var. Avusturyalı ortağı Kahraman Ağa'yı ziyarete geliyor işte bir iş görüşmesi nedeniyle. Geliyor, ilk olarak işte Kahraman Ağa'nın e, dükkanını açmasını beklerken e, bir kır kahvesine gidiyor. Kır kahvesinde önce bir su istiyor. Oradaki e, garson diyor ki işte külahlı takkeli genç top patlasın da diyor. Şimdi o diyor ki niye acaba top patlayacak yani falan, anlayamıyor. Biraz sonra işte kahve istiyor. Top patlasın da cevabı geliyor. Sonra nargile istiyor. Gene cevap top patlasın da. Meğer Ramazan. Ramazan dolayısıyla hiç kimse hiçbir isteği yerine getirilmiyor Avusturyalı tütün tüccarının. Sonra ortağının dükkanına gidince o zaman anlıyor ki Ramazan'da Müslümanlar oruç tutuyor ama diğer kişiler de açıkça yemek yemiyorlar. Yeseler de oruç tutmasalar da evlerinde yiyorlar. Aleni olarak ortamda yemek yemiyorlar. Böyle bir hürmet var. O da o zaman onu anlıyor. Çok ilginç bir hikayeydi. Ben okuduğum zaman şey yapmıştım. Yani onu tabii bir batılı gözüyle daha farklı bir şekilde anlatmış ama O şahitlik de önemli. Torunlarımdan birisi bir kere oruç tuttu. Daha on yaşında. Diğerleri küçük. Daha hani oruç tutma yaşında değiller. O da çok heyecanla tuttu geçen sene. Ben de ona tabii bahşiş verdim. Amcamın <laughs> bana verdiği bahşişi hatırlayarak, sevinerek, severek bahşişini verdim. O da tabii çok mutlu oldu. Ramazan'dan sonra da böyle bir akşam üzeri ben namaz kılacağım zaman ben de kılayım dedi. Okulda öğrendim dedi namaz kılmayı. Ben de kılmak istiyorum dedi. Sonra akşam namazını beraber kıldık. Yatsı olunca yatsıyı da kılmak istiyorum dedi. Biraz uzun dedim, gerçekten kılacak mısın dedim. Ee, onu da kıldı, birlikte kıldı. Ben dedi bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum namaz kılmanın dedi. O tabii benim için çok büyük bir sevinç oldu. Çok mutlu oldum yani onu duymaktan. İki ayrı bölgenin şeyini farklı farklı yaşamış oldum. E, tabii çocukluğum daha az olarak hani Nevşehir'de geçti ama yine de tabii hiçbir zaman bağımız kopmadığı için yakın zamana kadar hani bayramlarda da her seferinde gitmiş olduk. Hani oradaki karşılama sevinciyle Karadeniz'deki karşılama sevinci farklı boyutlardaydı. Yani ikisi farklı farklı. Biri daha coşkulu, biri daha derinlikli. Böyle bir şeyle geçiriyorduk. Yani bizim çocukluğumuzda hani özellikle çocukların sevinmesi, o zamanki yapılan ikramlarla bugünküleri karşılaştırdığımız zaman hani maddi değer açısından baktığınızda evet çok minimal şeyler ama herhalde verilme tarzı veya olabilen elindeki olan imkanın en iyisini yapma düşüncesi sanıyorum etkiliyor insanı. Yapma tarzı, verme tarzı, ona yansıtma tarzı çocukken bizi etkiliyordu. Sevinerek karşılıyorduk. Akıl sağlığımız yerinde olsun, beden sağlığımız yerinde olsun ve ömrümüzün sonuna kadar mutlulukla, sevinçle, huzurla Ramazan ve bayramlar geçirelim inşallah. Bizim çocuklarımız, torunlarımız da severek, isteyerek oruçlarını tutsunlar. Ramazan bayramlarını, kurban bayramlarını sevinçle karşılasınlar. Bizim için tabii şu anda yaşadığımız ülkede çok şükür istediğimiz gibi oruçlarımızı tutup bayramlarımızı eda edebiliyoruz. Özellikle savaş alanlarında, esaret altında Ramazanlar ve bayramlar daha bir farklı, daha onların yaşadıkları o zulmün altındaki özellikle Filistin'de, Gazze'de, esir Müslümanların yaşadıkları bölgede hayat zorlu ama onlar da Ramazan'da oruç tutuyorlar. Onlar da bayram sevincini kendi içlerinde yaşamaya çalışıyorlar. İnşallah onların da özgür ve huzurlu Ramazan oruçlarını tutmalarını ve bayramlarını eda etmelerini, bayramlarını sevinçle karşılamalarını özgür bir ortamda Allah'tan diliyorum. İnşallah bizler için de onlar için de daha iyi bir hayat, daha iyi bir bayram olmasını isterim.